Ellere bak, ellere koçuyor.
Vay.
Bakın Miles Morales geliyor. Bak Miles Morales.
Evet, Miles Morales.
Oo, kostüme gel.
Efsane.
Ellere gel.
Aha, selamun aleyküm.
Aha, selamun aleyküm. Kostümün iyi olmuş Spider-Man diyor. Ya yok.
Ver onu vur, ver onu vur, ateş ediyor. Efsanesi Bero.
<laughs> Çıldırdım ben. Tatara tatara kü.
Bero coştu arkadaşlar.
Kü o kalkanı.
Yapıştır, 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 yapıştır.
Hayır.
Hop.
Dur. Ben, aha füzeye. Füze geliyor, füze geliyor.
Ne füzesi?
Füze. Ana ben düşüyorum.
Of.
Vallahi bir şey olmadı bana.
O neydi?
Geliyorlar mı?
Merhaba arkadaşlar. Bero'nun Dünyasına hoş geldiniz. Merhaba Bero.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar bugün Bero ile birlikte Spider-Man'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm oldu Bero?
4.
3 olmasın?
Yok 4.
3 sanki Bero.
Level 3.
O 4, o yani oyunun %4'ünü de oynamışız demek istiyor. 3. bölüm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bum.
What?
Evet, en son kuyumcu soygunu olmuştu. Onu kurtarmıştık. Çantamızı almaya gidiyorduk Bero.
Aynen.
Hatırladın mı?
Aynen. Aha. Sen şu ana kadar yapmıyor mu?
Oo. Tamam, görev yerine ben gideyim. Görev yerine sen oyna Bero.
Aynen.
Bak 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 bak.
Şu adam kötü Oto.
Evet bak.
Oto. Kötü Oto.
Evet arkadaşlar.
Gördüğün gibi ismi Oto.
Şu yakınlarda şey var ama biz görev yerine gidelim. Manzara nasıl Bero? Spider-Man oynuyoruz.
Sabah erken değil mi ya?
Ya güneş ya sabah erken ya da batacak.
Her biz sıcak olur şu an ya.
Bombalama!
Yandık biz.
Oo, ara.
Ne yapayım ben?
Düştüm Bero. Hop. Al bakalım.
Ay. Ay anam.
Ana.
Ay, ay, L2 hemen şey.
Hop.
Hemen zıpla.
Allah Allah.
Ay, abi L yuvarlak.
Hop.
Bakın hemen zıplasaydı. Hemen şimdi. Ay.
Atıyorum Bero, dur bak.
Şöyle. Hemen. Bak nasıl havaya uçtu.
Uuu. Evet. Şimdi görev yerine bu arada yollarda bir şey bulursak yapalım ya.
Hele şurada şöyle R2'ye basıp şunu ileri götürelim. Nasıl oluyor?
Öyle yapıyorum bak hop bak hop.
Aşağıdan en aşağıda yap. Nasıl oluyor?
Tamam. Nasıl? Aa Bero. Heh.
Hele bir ben yapayım.
Al bak sen yap. Evet.
Bak.
Arkadaşlar biz bu oyunu çok sevdik.
Bu ne?
Öyle sanırım saldırı yapacağım zaman.
Wow!
Evet.
Ha dur. Bak şimdi bak. Ben yapacağım. Hop.
Hop.
Al alabilirsin.
Bombalama. Görev yerine kadar ben götüreyim. Görev yerinde ilk sen oyna.
Aynen. Ay.
Ölünce Hey Spider-Man.
Kostüme bak ya.
Yes yes I am Spider-Man.
Aa bak. Şey.
Aa bu ne Bero?
Konuşamıyorum. Üçgen.
Dostum.
Üçgene bak.
Hop, selfie mi çekmek istiyorsun? Vay. Vay ben senin büyük bir hayranım diyor.
Ha. Ay, sakın bir şey yapma.
Tamam evet hayranlarımız ayıp olur. Vay. Aa Bero bu ne?
O ne? Ha, kurabilirsin, patlat. Ya ne yapıyorsun?
Aa, özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim.
Arkadaşlar.
Özür dilerim ben kaçar. Şimdi bombalama.
Bazen şöyle yapıyor, bazen böyle yapıyor.
Gidiyoruz. Görev yerine az kaldı Bero.
Wow.
Yalnız ya muhteşem yapmışlar ya.
Şu an güneş var ya bizim üzerimizi yakıyor gerçekten.
Hop. Evet. Şu sahile bir bakalım mı Bero?
Aynen.
Of.
Suya atlarsan bir ölür müsün?
Ölmeyiz herhalde çünkü biz Spider-Man'iz arkadaşlar.
Hele bir suya in.
Allah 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 Allah. Aa.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Olmadı. Ne? Var.
Şuraya gidemiyor muyuz?
Ha, git git orada zaten biraz az.
Dur. Evet. Yüzüyorum ben. <laughs> Yüzüyoruz arkadaşlar.
Böyle böyle diyelim ben de.
Çok güzel yapmışlar ya.
Evet. Bu ne? Gemi. Aa gemiye gideyim. Free.
Aa, bastı kaçıyor. Hop. Tutunamıyor mu gemiye?
Gidemiyorum.
Evet ben bir yapayım bakayım gemiye tutunabiliyor muyum? Zıplayınca ağ atamıyoruz değil mi? Çünkü ağ atacak yer mi yok?
Aynen.
Aa değil mi bura?
Aa, ev olunca atabiliyorsun.
Aa, ya da ağaç falan olunca.
Aynen.
Haydi. Hop.
Wow.
Hop. İşte bu.
Wow işte bu. Aa, bak biraz önde.
Neresi böyle? Şurası mı?
Yok, hocam bir yere.
Buradan yukarı çıkacağız sanırım.
Aynen.
Bombalama kardeşim.
X.
Hop.
Wow, wow.
Dur Bero neresi?
Aşağıdaki bir şey.
Şöyle bir tarayalım.
Ne yapayım?
Görev yerimiz devam ediyor sanırım.
Bak devam devam.
Of be, şurada ne çay içilir biliyor musun?
Aşağıdaki ama biraz önde.
Aha radarda şey var diyor, dur.
Radar. Radar.
Radar değil. Bero radar.
Radar. Aşağıda aşağıda. İn.
Aşağıda mı?
Aynen bak.
Allah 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 Allah.
Biraz.
Şurada bak 87 metre var diyor.
Aynen. Allah Allah Allah.
Aldır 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 aldır.
Orada bak. Orası. İn.
Hoppa.
Oradan da in. Alt.
Hop. Sanki biz buraya geldik mi Bero?
Aa, o da. Yo bir daha kostüm alacağız herhalde.
Emin misin?
Ha, kostüm alacağız herhalde.
Arkadaşlar biz sanki burayı yaptık. Aa, değiştirdi hemen.
Ve
Al sen. Bakalım ne yapacaksın? Git bakalım.
Allah. Ben koşamıyor muyum? Ha koşabiliyor muyum?
Neyle koşuyorsun?
Bu R2.
Ha, R2 ile koşuyoruz. Üçlere bas Bero.
Karta okuttuk.
Kartımızı okuttuk.
Haydi bakalım.
Burası ne?
Abi sana diyorum da Bero sanki biz burayı yaptık.
Slam Dunk's going for the night.
Robotun falan olduğu yere geldik.
Yo, bizim
Decided to sneak in some spider work.
bilim şeyimiz vardı.
Evet sağda bak 21 metre git o tarafa bak ne oluyor.
Bilim kostümümüz vardı.
Öyle mi?
Aynen. Aha.
Aha.
Aa, şey yapacağız. Bir şey yapacağız.
Yine mi bir şey yapacağız? Aa, kostümümüz paramparça olmuş.
Kostüm. Ben biliyordum boss bir şey yapıyor buna. Aha.
Parker!
Aha ya yakalandı.
Oh, what you got there? Chinese.
Bir şey değil.
Dostum ne var onun içinde?
If I know you'd be here, I would have... What are you working on? Oh, just a side project.
Abi işte bizim Spider-Man olduğumuzu anlamayacak.
Ama Bero şüphelendi.
Yo, anlamadı.
Of course.
Emin misin?
Anlatacağız şimdi.
It's you. I don't know.
Size göstereyim aslında şu.
Oh, come on, Parker, it's obvious. Let me explain.
Söyleyecek miyiz peki?
I only wish you'd told me sooner.
Yok, söylemeyeceğiz. Spider-Man'in o bizim Spider-Man olduğumuzu anlamıyor.
I wanted to, but I was afraid that if word got out, my family might be in danger.
Aa.
Şu an ben filmlerde izlemişim.
Yes. I guess if you
Gidiyor şimdi bak.
Hey, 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 dostum diyor.
design his equipment, you're bound to be a
Sen Spider-Man'sin.
Yo, öyle demiyor şimdi.
target too.
Saklıyorsun diyor benden.
Yeah. Don't worry.
Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Your secret's safe.
Neyse ben gidiyorum diyor. Görüşmek üzere. Sen işlerini hallet.
Bak ben biliyordum.
Haydi bakalım diyor.
I'll leave you to it.
See you later. Sonra görüşürüz. Poşetimi de aldım gidiyorum ama bir şüphelendi sanki dostlar.
Yo ya.
Haydi bakalım.
Yatacağız değil mi?
Peter Parker.
O ne?
Ha, not yapıştırmış üstüne bir
Anam. Öyle bir şey olur mu ya?
Mail diyor. Otto'dan senin için diyor mail.
No.
Kontrol et.
Check your room.
İnşallah kovmamıştır yani.
Acaba ne demiş?
Aynen kovmuştur be.
Ay. Bakalım.
Sarı kart verdi çünkü.
Hope this isn't how Doc fires.
Git bakalım Bero aç.
Yallah ben gidiyorum.
Bilgisayarı aç. Üçgene bas.
Peter.
Şifreni gir.
White spider, huh? Hmm.
Oo, Bero mi seçeceğiz?
Aa, bu ne?
Bak böyle yapabiliyoruz.
Aa, biz bunu... Aa bak bir yere gidemiyorum bak.
Nasıl gidemiyorum? Ver bakayım.
Bak.
Ver.
Ha bak. Bak iyi. Bak bak bak.
Tamam. Niye? Eve bir bakayım Bero.
Bunu yapmamızı istiyor.
Ne yapmamızı istiyor?
Bunu aldık.
Ama yeni kostümler var burada, alamıyor muyuz?
Yok izin vermiyor.
Aa, tamam sonra alırız.
Ne basacağım?
X'e bas diyor.
İş.
Aha. Şimdi onu seç diyor. Yeni güç şey bas ona yeni bas. X'e bas. Bakalım bir daha bas.
That should do it.
Şimdi yeni kostümümüz o mu oldu?
Ne yapayım? Aynen.
O çok iyiymiş Bero.
Bak şimdi bak.
Biraz daha gel istersen Berom.
Bak neredeyiz?
Vay. Of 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 yanıyor.
Hopçum. Allah Allah alır alır diyorum.
Bombalama.
Ellere bak, ellere koçum.
Vay.
Bakın Miles Morales geliyor. Bak Miles Morales.
Evet, Miles Morales.
Oo, kostüme gel.
Efsane.
Ellere gel.
Coming through.
Aha.
Aha, selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Kostümün iyi olmuş Spider-Man diyor.
Yallah ben. Aa, bana verdi. Son anda bana verdi.
Süpersin Bero.
Wow. Bir şey var mı?
Bir şey yok da şu çantalarımıza bir şey yapalım. Bir tepeye falan bir binanın üstüne çık.
Dur şöyle.
For towers to activate.
Çıkamıyorum ki şöyle.
Çık tepenin üstüne.
Ha, o! O neydi?
İyiydi Bero. Of of efsane Bero ya.
Manzaraya gel.
Aha Bero çıktı sağ tarafta.
Ah.
Sağ tarafta görev yeri. Ben görev yerine gideyim, sen adamları vur.
Aynen. Aa, uçuyorum be.
Allah Allah Allah.
Kostüme baksana be.
Oo, ya Bero efsane ya.
Nasıl kostüm? Her şeye bastım bak gitmiyor bir yere.
Hey, hop, uuu.
Ne yapıyor? Oo, wow.
Efsanesin Bero.
L2 L2 var. L2 L2.
Bak L2 hop.
Wow, wow, wow.
Hop.
Ne yapıyorsun?
Bero.
Kostüme baksana be.
Bakalım dur. Şş, Bero.
Ellere baksana ellere.
I'll be your nosy neighborhood spider.
Şöyle şeylerinde beyaz var.
Aha, yürü yürü diyor. Ya yürü kardeşim bir dur, şurada kostümümüze bakıyoruz ya.
Wow. Hele adamlara ne diyor?
Efsane ya. Efsane. Aha.
Ne?
Hey dostum diyor. Ne haber? Çok iyi olmuşsun diyor.
Hadi gidelim.
Teşekkür ederim. Şu anda yapmam gereken önemli bir görev var. Seninle uğraşamayacağım. Nerede görev yeri?
Aa, orada.
Allah Allah Allah.
Az kalmış.
Aldır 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 aldır.
Bitmiyor bu yol. Aa bak o geldik. Geldik.
Oo, evet geldi şu binanın üstüne.
Ver ver ver.
Dur çıkayım Bero, vereyim sana. Allah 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 Allah. Aha.
Aa ver.
Geldik arkadaşlar.
I'm at this construction site, and there's a lot of
Hadi bakalım.
Wow.
guys here who aren't exactly constructing.
Burası ne? Aa, wow.
O silahlı çeteler.
Wow, kostüme gel.
Ya yalnız şu önündeki şu örümcek çok güzel parlıyor ya.
Got a text from Doc. Looks like he attached an idea for a Spidey gadget.
Aynen. Aa.
Otto'dan mail geldi.
Man, does he ever stop inventing?
Yükleniyor şu anda.
Aa, ne o ne?
Şu etkinleştirmek için diyor.
Aa, dur bu ne?
Dur ne işe yarıyormuş?
Bak. Aa.
Ne yapıyor?
Alayım ben.
Al al.
Dur X'e bas.
X'e bas. Doğru.
Aldım bak o.
Tamam. Nasıl kullanacağız? Bir daha X'e bas.
Geç geç. Adam yapıştırıyor herhalde.
Sanırım tamam. Çıkışa bak. Şuna bas.
Vallahi.
Tamam. Nasıl kullanacağız
Ah.
Looks like it could work.
onu?
Ne bileyim.
Dehşet olmuş ya. L1'e bas. L1'e basılı tut.
Aha.
Oo. Şu yukarıdaki de A mı atıyordu? R1'e bas diyor şimdi.
Aha what?
Doc could be proud.
Böyle bir şey olmadı.
Oo. L1'e bas bir daha. L1'e bas.
Dur. Heh.
Yukarıdakini seçmişler. O ne işe yarıyor?
Bu böyle atıyor bak.
R1'e bas.
Bak böyle atıyor.
Ha o öyle atıyor. Bir daha bas diğerine. Bu yapıştırıyor Bero direkt.
Aynen.
Tamam.
Hop.
Şimdi
Sadece iki tane var. Dur.
sadece şunu yapıştır Bero. Şuradakini yapıştır.
L3'e bas diyor. Aha, aa taradım.
Of.
What?
Bir daha at Bero. Seni gördüler. Şimdi git vur.
Dur dur.
Seni gördüler artık Bero. Bak kırmızı oldu.
Dur. Dur şunu alayım.
Onu al evet. Haydi Bero.
Yallah ben geliyorum. Yallah güm güm.
Güm bombalama.
Güm.
Gel. Al.
Biraz gel Bero, biraz gel.
Çık güm.
Evet.
Güm güm güm. Aha.
Oo, aşağı düşmedi.
Ha. Dur dur. Dur dur.
Neredeler? Aha oradalar Bero.
Merak etme. Dur dur. Dur üst katta. Aha. Fark etti.
Aa Bero geldi, seni arıyor, seni arıyor. Şeye bas, evet.
Ne?
Aa, bir tane kalmış. Yapıştır onu Bero.
Q.
İşte bu.
Gel.
Üçgene bas.
Üçgen. Q Q.
Hop. Öldü Bero.
Dur.
Aa.
Level level. Al sana Q.
Of, bunlar bizi görmedi herhalde Bero.
Q. Aynen dur. Lime kötü show. Q.
Oo.
Q. Q. Dur.
Bunlar bizi görmedi Bero.
Q.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hop. Dur. Q. Q. Al. Sana kaç.
Oo.
Aa o ne?
Uf.
Bomba aldı. Ne oluyor? Bir şey söylemiyor.
Aa, ne oluyor?
Buna siz kime bomba atıyorsunuz?
L3 R3 diyor. Power yapabilirsin diyor, güç şeyini.
Nasıl?
Şuna bas diyor. Ver, ver bakayım Bero ver.
Al.
Aa canımıza da.
Ay canım.
Hah.
Aa o ne? Boş.
Oo.
Combo combo.
Combo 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 combo.
Üçgen yuvarlak. Aa, o ne? O ne?
Oo. Öldün dostum.
Oo. Öldü.
Hop hop.
Vallahi. Öyle nasıl yapıyor?
Bu Bero bak, combo bak. Of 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 of.
Aa. Dur ben bir şeyler anlayayım. Şöyle mi yapıyorsun?
Combo işareti çıkınca şu ikisine basıyorsun sadece.
Tamam. Dur.
Combo işareti.
Sen ne yapıyorsun?
Ölünce sıra bende Bero.
Ulan. Dur ben kaçıyorum vallahi. Gidiyorum.
Haydi Bero yapabilirsin.
Dur. Siz bayağı çok oldunuz. Ulan yürüyün. Kim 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 kim.
Of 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 of.
Kim. Hapşır güm.
İyi vuruyorum Bero.
Güm. Pişir güm. Güm.
Of of of.
Pişir güm. Vay. Dur bomba geldi. Patladı.
Aa dikkat et Bero, çok iyi.
Dur. Ay.
Aa öldün.
Öldüm be.
Öldün dostum.
Ay. <laughs> Ay. Bak.
Biraz gel, biraz gel buraya.
Ay bana şey battı bize.
Evet.
O kostümü bak.
Şimdi aa bir daha baştan mı başlattı? Yok.
Aa.
Aa R1 R1 uuu.
Değiştir L1'le.
Hop.
L1'le değişti.
Değiştirdim. Dur şunu aldı.
O, Q, Q, O, Q.
Gel buraya. Al. Al. Hop.
Asana Q, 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 Q.
Bero gördün mü?
Adam nasıl attı?
İyi attım. Al sana.
Ay, asana Q.
Siz kime vurmak istiyorsunuz kardeşim?
Çıkar. O.
Hop.
Sen Q kombonu nasıl dolduruyorsun?
Dur combo. Dur olursa dur combo olunca. Şimdi bunu yapabiliyor.
Ya, o nasıl yaptın?
Yaptım Bero. Leviş'te sana öğretirim dur. Uuu Bero.
Ne yapıyor?
Uuu.
What? Adamı uçurdun.
Bero!
O ne?
Of!
Gun running.
What?
Let's see what I can do to
Ben,
Bir şey göremiyorum.
cut down
aa şey oldu.
Kör oldun. Orada. Orada.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
L2. Oh, ne yapıyor?
Oo, Bero bak komboya bak.
Oh. Oh.
Seni lanet olası.
Arkanda.
Hop, al bakalım.
Güm güm.
Hop.
Altta. Altta var.
Hop.
Adama bak, çıkıyor bir de.
Gel buraya. Gel buraya.
L1. Aa, bir şey çekebiliyorsun.
Artık çekebiliyoruz değil mi?
Anne bak.
Al bakalım.
Al.
Of.
Al. Hop.
Onu geliştirmiştik değil mi Bero?
Aynen. Anne bir şey yap.
Hop. Al al al.
Şöyle bir.
Ha, yaptım yaptım.
Aa, bak. Anne ben de deneyeyim.
Aa, of.
Ha, ben sıra değilim ben.
Helal.
Ay, hatırladım hatırladım.
Gelin buraya. Alın size. Alın hop.
Bak, bak bir tane. Aa, onu çekmişsin.
Öldüler mi?
Aynen. O ne?
Hangisi?
Bak yukarıda şöyle duruyor.
Şu.
Yukarıda bak.
Evet, o işte şu ikisine basılı tutunca senin özelliğini bak aktif hale getiriyor ama dolması lazım.
Aa tamam.
Daha seri vuruyorsun. Dur Bero ölmedim.
Az özür dilerim.
Ne, önemli değil babacığım. Hop.
O nasıl atladın?
İyi atladım. Peki şimdi görevimiz bitti mi bitmedi mi?
Aa, bak, bak görüyorum.
Allah. Nerede?
Kırmızı.
Aa, evet.
Haritada.
Burada bir yerde Bero.
Altta.
Nerede?
Aa bak şu koltuğun arkasına saklanmış.
Bu, ana bu ne?
Saklanmış. Aa, şimdi gözünü kullan.
Bero bu ne? Hop işte bu.
Oo. Güm.
Al sana al.
Güm.
Aa, ulan Bero bu nasıl vuruyor?
Combo.
Combo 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 combo.
Bir ay öldü.
İşte bu. Mükemmel oynadık. Şimdi yeni görev yerine götürüyorum, sana veriyorum Bero.
L3 R3.
Üf.
O ne?
Ana yine geldiler.
Kalkanı geldi bu sefer.
O ne? Bero inanmıyorum. Al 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 al.
Kombonu kullan.
Dur combo sana gelirse sana vereceğim Bero. Sen kullan. Haydi arkadaşlar al al. Üçgene bak şey yuvarlığa bak.
Tamam tamam.
Al aşağı düşme Bero.
Dur. Dur.
Yap.
Combo.
Aynı anda basılı tut.
Aa yaptım.
Uf.
Adam gitti. Al.
Efsane de yok.
Ay sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Tank. Dur.
Onu arkadan geç, arkadan geç.
Al.
<laughs> Al sana.
Al. Sana yürü git. Piu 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 piu.
Vur, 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 vur.
Al.
Oo cana bak. Ölme, dikkat et.
Evet. Merhaba. Piu. Al sana. Al.
Düşme düşme.
Al. Piu.
Sakin ol Bero, sakin ol.
Gel. Al. Gel. Çık. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada?
Sen ne yapıyorsun burada kardeşim?
Sen ne yapıyorsun?
Oy oy oy.
Öldüm öldüm öldüm. Allah Allah.
Aa Bero ne çabuk öldü.
Ne yapayım?
Şimdi sıra bende.
Evlat mı?
Aa.
Saat.
Evet en baştan. Lanet olsun dostum.
Aa senin gücün var, tamam gücün var. Aa yok, kalkanlı var.
Şimdi gelin buraya. Ha kalkanlı evet. Hop al buraya. Al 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 al. Bombalama. Al bakalım. Şunu bir doldurayım.
Aa.
Aldım. Sersemlettim onları. Oo.
Combo ben yapamam.
Oo canım canım canım.
O combo.
Canım canım al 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 al.
Adam combo yapamıyorsun. Ay ben ne yapıyorum?
Hop.
Wow.
Burada durayım da Bero bir saniye bir kendimize gelelim.
Adam sana vurmuyorsun.
Dur.
Vurmuyorsun.
Şimdi.
Bu iki tane kullanabiliyorsun, iki tane.
Aa boşa gitti. Nereye attı bu deli?
Deli değil.
Spider-Man. Al. Piu.
Evet.
O aa, şunu vurmam lazım. Bu çok pis vuruyor.
Ay.
Ya ben kombu niye kullanamıyorum kardeşim?
Tüh. Çünkü daha dolmadı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber dedin. Nerede kör oldum.
Of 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 of. Ya şu çok manyak vuruyor şu.
Aynen şöyle yapıyorum.
Evet, nerede bu bir şey?
Allah Allah.
Oo.
Şöyle.
Al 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 al.
Kaçıyorum.
Al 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 al. Güm.
Aa, nasıl yürüyor?
Bombalama.
Ben korunuyor kılıcıyla.
Bombalama. Korunuyor. Evet al sana al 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 al.
Bak.
Evet.
Ama aşırı şey cool.
Oo.
Geliyor bomba.
Oo. Aa öldüm Bero.
Ver.
Hii, bak biz burayı zor geçeriz valla.
Aynen ben derim.
Çok zor arkadaşlar.
Durun. Ben wow. İnişe bak.
Sen yap, sen yapamazsan bu sefer ben güzel bir taktik düşüneceğim.
Hop. Hop. Şuraya atayım ben. Aha geliyor silah.
Geliyorlar geliyorlar. O silahlıyı mı önce öldürsen Bero?
Dur dur.
Nerede o silahlı? Önce silahlı gücünü kullan.
Aa geliyor bomba. Dur. Şu bombayı atamıyor muyum?
Ha, vur şunu.
Al.
Ha, ciddi. Aa, şunu.
Yürü git.
Şu kapıyı.
Oh, kankanlıya bak. Dur dur şuraya saklanayım bak. Ne yapacağım?
Bero teker teker tek tek.
Dur dur. Bak bak ne yapacağım ondan.
Selamun aleyküm kardeşim.
Dur bak.
Görebilecek mi seni?
Bak. Bak gel.
Gelmiyorlar.
Ay. Dur.
Vallahi bombalama.
Dans. Güm güm.
Oley.
Aa bomba geldi. Vallahi kaçıyorum ben.
Aferin sana. Tek tek vur Bero. Tek tek vur.
Aa tü tü. Aa geliyor kafa.
Oo.
Tü. Dur.
Kaç oradan. Kaç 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 kaç.
Aa geliyor. Kalk kalk.
Vur Bero vur.
Dur. Aslanı komka.
Efsanesin Bero.
Kalk. Dur. Aa
Vur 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 Bero vur.
dur bomba geldi. Kaç. Al.
Demek ben o bombada patlıyormuşum Bero.
Dur. Aa canımı doldurdum ulan siz.
Ya combo olmuyor mu combo? Ona kalkana şey işlemiyor.
Dur. Aha dur. Ay. Al sana combo.
İşte bu.
Kombomu doldurdum babuş.
Evet.
Dur şöyle.
Vur.
Aha geldi kalkan.
O bir şey yaramadı.
Aa geldi.
Combo combo combo.
Combo dur. Combo. O nasıl combo?
Aa sersemleştik.
Up two.
Çok iyi. Bero sen iyi oynadın.
Two.
Çok iyi oynadın Bero.
Two. Two. Aha.
Onu da vur Bero.
Aha.
O şu çok tehlikeli ya.
Lebi lebi tüt. Al sizin ortanıza.
Çok iyi.
Pip tüt. Al sana. Pip pip.
Çok iyisin Bero.
Sana. Hop küt. Hop küt küt küt. Dur sana.
Bunu da vur bak şu silahlı vur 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 vur.
Dur üçgen.
Yapıştır.
Hop. Daha var be.
Ya bu.
Daha çok var.
O şu bomba çok tehlikeli. Bunlar
Hop küt. Piu.
Bero bunlar niye ölmüyor? Bero vur Bero vur vur onu.
Ay. Piu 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 piu. Piu. Wow.
Yapıştır.
Piu. Şık küt.
Sen var ya.
Combo. Geldi combo. Al sana combo.
Combo combo combo.
Dur. Hop. Geliyor combo. Al sana combo. Al gel. Q. Q. Oha ya.
Ya bunlar bitmiyor arkadaşlar ya.
Al sana küt.
Allah.
Küt.
Öldür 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 öldür.
Dur.
Bero vur Bero vur.
Küt. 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 Pi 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 pi.
Sakin ol Bero sakin ol.
Bir, Q.
Huu.
Dur silahlı.
Bero canın altı canını doldur biraz.
Öl. Ölsünüz.
Canını doldur.
Dur.
Evet.
Ha? Dur. Ay. Kaçtım ben.
Bunlar, ya bunların elindeki silah ne biçim vuruyor ya?
Ha. Dur dur. Yok.
Ver onu vur, ver onu vur. Ateş ediyor.
Nerede? Q pi pi Q.
Efsanesi ya.
<laughs> Çıldırdım ben. Tatara tatara Q.
Bero coştu arkadaşlar.
Q. O kalkanı.
Yapıştır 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 yapıştır.
Hayır.
Hop.
Dur. Ben, aa füze. Füze geliyor.
Ne füzesi?
Füze geliyor. Füze. Ana ben düşüyorum.
Of.
Vallahi bir şey olmadı bana.
O neydi?
Geliyorlar mı? Dur.
O neydi Bero?
Şöyle şöyle doldurayım şeyimi. Abi ben gel.
Yukarı çık yukarı çık.
Neredeler böyle? Dur.
Hadi az kaldı be. Abi Bero bunlar bitmiyor. Bir şey mi yapacağız acaba ya?
Hayır lan. Dur koş. Hay Allah. Aldım.
Nerede o kalkanlı ondan at. Bak aşağı indi.
Aa piu.
Heh.
Al sana.
Şimdi git o diğerini vur. Bak orada yukarıda geliyor Bero.
Aa gel. Piu.
Gel buraya inme aşağı. Gel buraya.
Piu. Aa. Aa kalkanı.
Aa, şu kalkanlı kalkanlı.
Dur. Hop. Küm küm küm.
Al sana. Yuvarlığa bas altından geç.
Tamam. Dur. Olmuyor.
Üç kere bas yuvarlığa bas altından geç.
Dur.
Canı biraz doldur.
Aa piu.
Haydi Bero.
Piu. Dur. Kaçayım kaçayım. Kaçıyorum.
Kaçma kaçma vur. Bir kişi kaldı.
Vallahi kaç.
Bir kişi kaldı vur.
Combo. Aa! Dur. Al sana combo.
Oo.
Piu piu. Sonra.
Oo. Süpersin Bero.
Anam.
Place is locked down, Captain. Actually, webbed down.
Yakaladık sizi.
Ay adamlar. Ay adamlar ne oldu?
Sizi yakaladık.
Dur bir tane onlara atayım.
Evet. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada bitsin. Sonra kaldığımız yerden Bero'yla Spider-Man oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman Bero?
Ney?
Kanalımıza abone olup ailemize katılabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Buraya bir yere Instagram adresimizi bırakıyoruz. Gelin sohbet ederiz, yorum atarsınız. Beraber kocaman bir aile olabiliriz. O zaman ne diyoruz Bero? Görüşmek üzere. Bombalama.